Çocuklar zaman zaman öfke patlamaları yaşayabilir. Bu onların duygusal değişimler yaşadığını gösterir. Bir ebeveyn olarak bu durumda nasıl davranmanız gerektiğini bilmek önemlidir. Çocuğunuzun öfkesiyle başa çıkmak için bazı basit adımlar var. Hadi bu adımları birlikte keşfedelim. Sakin kalmaya çalışın. Çocuğunuz öfkeliyken sizin de sakin kalmanız önemlidir. Bu çocuğunuza güven verir. Duygularını anlayın. Çocuğunuzun hislerini yargılamayın. Öfkesini ifade etmesine izin verin. Bu seni üzüyor mu gibi sorular sorabilirsiniz. Çocuğunuz konuşmak istediğinde dikkatle dinleyin. Onun duygu ve düşüncelerini anlayış gösterin. Sınırlar koyun. Öfke sağlıklı bir duygudur ama buna saygı duymalarını sağlamanız önemlidir. Seni anlıyorum ama böyle davranmak doğru değil gibi ifadeler kullanabilirsiniz. Alternatifler sunun. Öfkesini ifade edebilecek yollar gösterin. Örneğin derin nefes almak veya başka bir odaya gidip sakinleşmek gibi. Öfke sonrası için de destek olmaya çalışın. Öfke sonrası konuşmak durumun daha iyi anlaşılmasını sağlar. Çocuğunuzla bu konuda konuşmak bir sonraki durumda daha iyi baş etmesine yardımcı olabilir. Bu saydığımız adımlar çocuğunuzun duygusal gelişimini destekler ve aranızdaki bağı güçlendirir. Unutmayın, her çocuk farklıdır. Bu yüzden durumunuzu kendi çocuğunuza göre şekillendirin.